4. Bölüm Şu Para Dedikleri, 6. Kısım Habib Hamza Erdem. Marksizmi içeriden eleştirerek aşmaya çalışan İtalyan Marksistleri, Operastes ve Postoperastes, meta dönemi içinde teolojik incelikler barındırdığı için bir türlü anlaşılmaz ve karşısında elleri havaya kaldırmaktan başka çare kalmamıştır diyen kas kafalı entelektüellerin uğraşı alanı olarak kalmıştır demektediler. Onlara göre artık Voltaire ve La Mettrie'lerin pür aklın eleştirisinin kavramlarını a priori olarak koyarak ne yaşam ve ne de tarih incelenebilir. Şimdi daha çok somut zamanıdır. Bu somuta sonradan dönmek üzere bir mim koyarak, örneğin Paolo Virno'nun soyutlamanın kendi iç koşullarının tarihsel dönüşümü konusunda Sohnaretel'den ayrıldığını belirtelim. Gerçekten, İtalyan Marksistleri, meta biçiminde gerçek soyutlamaları araştırmaktan çok, değer biçimlerini, emek örgütlenmesi ve sınıf bileşkesinin dönüşümlerinde aramaya yönelmişlerdir. Çağdaş kapitalizme özgü üretim ve yeni emek örgütlenmelerinde keşif ve bilgide entelektüellerin merkezi yerine yönelmişlerdir demek daha doğru olabilir. O nedenle, bizim ortak akıl başlıklı yazımızda, Özdemir İnce'den çekindiğimiz için, ortak zeka ya da üst akıl diye adlandırabileceğimiz, General Intellect Comprehension Collective, İtalyan Marksistlerine göre, tüm prajis biçimlerinin çözümleyici öncülü, Premisses Analytici olarak, üretim ve güncel yaşam sürecini örgütleyen bir soyutlamadır. Hem de gerçek soyutlamadır çünkü maddi ve işlevsel bir özellik taşımaktadır. Çünkü entelektüelin özerkliği, üretimin toplumsal sürecini, kendi bütünselliği içinde hem koşullar ve hem de düzenler, roguler. Bununla birlikte, bilgi, bilinti ve epistemolojik paradigmalara dayanan, üst akıl, moderniteye özgü gerçek soyutlama kategorilerinden ayrılmaktadır. Örneğin paranın, yani ürünlerin, emeğin ve öznelerin ortak ölçütü olarak, evrensel eşdeğer gibi bağımsız bir varlık olarak ortaya çıkacağı ileri sürülmüş olmaktadır. Virno'ya göre, ortak bilgi modelleri, değişik emek etkinliklerine uygulanmaz ama doğrudan üretken güçler olarak ortaya çıkabilirler. Onların ölçü birimi yoktur, sadece heterojen etken olasılıkların ölçülemezlik varsayımını, presupposition oluştururlar. Burada, ister istemez Türkiye'nin Avarel Maliye Bakanı'nın heterodoks iktisat politikası anımsanabilir.
Horasan'da halı dokunduğunu duymuştur ama enine mi boyuna mı olduğunun ayırdında değildir. Ancak, gerçek soyutlamalardaki bu yapısal değişiklik, toplumsal ilişkilerin soyut bilgi tarafından değil, eşdeğerlerin değişimi tarafından yönetildiği sonucuna varmaktadır. Ne var ki, bu da tüm karşılaştırmalar için ortak bir ölçüt sunmayı engelleyerek, diyelim çağdaş ikiyüzlülüğün, cinisme, temelini oluşturmakta ve birleşmek arzusunda olan çabaları boşa çıkarmaya yaramaktadır denilebilir. Virno, daha da ileri giderek, bilgi ve bilgi biçimine dönüştürülmüş bilintiler, informasyon, üzerine temellenmiş olduğu söylenilen bir ekonomide, değerler üretiminden ayrılmaz olan, bilişimsel prajise, prajis information'lerle dikkatimizi çekmekte ve üst akılın bir gerçek soyutlama olarak doğrudan politik bir soyutlama biçimi oluşturduğunu ileri sürmektedir. Bir başka deyişle, gerçek, metabiçimin ötesinde bir soyutlama gibi değerlendirerek, mal değişiminin fetiş karakterini değil de, çoklu, multitude, özelliğin içindeki bir tanıma ve entelektüel işbirliği, cooperation, karakterini öne çıkarmaktadır. Nitekim, Virno'nun bu tezi, Sohn-Raddin Zizek tarafından altı çizilen şu saptamasıyla tümden çelişmektedir: kapitalizmde, düşünce, son çözümlemede düşünceye dışsal olacaktır. Burada düşünce ya da aynı anlama gelmek üzere, soyutlamanın gücüne dikkat edilmelidir. Öyle bir soyutlama yapılabilmelidir ki, somutun zenginliğini düşüncede yeniden üretebilmiş olsun. Sürecek.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. 3 sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan.
Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.